Merhaba, Satürn 13 Temmuz'da Koç burcunda retro hareketine başlıyor. Retro hareketi esnasında 1 Eylül'de Balık burcuna geri dönecek ve 27 Kasım'da Balık burcunda ileri hareketine başlamış olacak. Doğum haritalarında Satürn haritanın ana zaman yöneticisidir. Hayatımızdaki sınırları temsil eder. Mitolojide Kronos bir nevi zaman tanrısıdır. Zaman zaman etkileri de inanılmaz acı verse de, inanılmaz zorlayıcı etkilere sahip olsa da, dayanılması zor bir gezegen olsa da insanı büyüten ve olgunlaştıran bir gezegendir. Satürn'ün temel fonksiyonu öz disiplini sağlamaktır. Kendini kontrol etmek, kendini gerçekleştirmek, kendi hayatının sorumluluğunu üstlenmek zorunda bırakır. Retro olması olumsuzdur. Satürn aynı zamanda karmanın lordudur. Hayatın yöneticisi, geçmiş zamanda ne ektiyseniz onu biçeceğiniz formu verir. Hayatınızda ne öğrenmediyseniz de bunu size öğretir. Öğrenmediğiniz şeyi önünüze getirir. Retro pozisyonu öğrenmediğin şeyi yeniden önüne getirerek öğrenmeni sağlar. Satürn her yıl yaklaşık 4-4,5 ay veya zamanının yaklaşık %38'inde geri gitmektedir. Bir gezegenin durağan olduğu günlerde gezegene bağlı olarak bakış açımız değiştiği için bazı kafa karışıklıkları olabilir. Satürn'ün geri gittiği günlerde sorumluluklarınızın ağırlığını oldukça fazla hissetmeye başlayabilirsiniz. Bunların arasındaki amaçtan biraz kopmuş hissedebilirsiniz. Bu da motivasyonda geçici bir düşüşe yol açabilir. Bekleyen kararlar da zihninizi meşgul edebilir. Bu motivasyon düşüşü nedeniyle daha az enerjik hissedebilirsiniz. Tüm bunları bakış açınızdaki bir değişiklikten, tüm bunlar bakış açınızdaki bir değişiklikten kaynaklanıyor olabilir. Ancak değişime alıştıkça gerileme döngüsü gözden geçirme ve yeniden değerlendirme için bir fırsat dönemi haline gelecektir. Yapılarınızın, sınırlarınızın ve görevlerinizin amacıyla yeniden bağlantı kurma girişimleri bu sürece yardımcı olabilir. Yavaşlamak mantıklıdır. Mevcut sorumluluklarınızı ve projelerinizi geliştirmek veya bunlara eklemeler yapmak bu zamanda stresli olabilir. Azaltmaya ve basitleştirmeye ihtiyacınız var. Bu dönemde gecikmeler yaşanabilir ancak bunlar size hatalarınızı düzeltme ve işinizi iyileştirme şansı verecektir. Daha önce kat ettiğiniz mesafeye geri dönüp bakıyorsunuz ve bu yeniden kontrol etmek ve gözden geçirmek için Çok iyi nedenler varken geriye doğru hareket ediyormuşsunuz veya sadece ilerlemiyormuşsunuz gibi hissettirebilir. Satürn temalı konuları yani kuralları, yapıları, temelleri ve gelenekleri gözden geçirmeniz ve yeniden değerlendirmeniz olasıdır. Satürn'ün geri hareketinde etkileri öyle hemen ortaya çıkmaz. Bunları yavaş yavaş görürsünüz. Aslında bu süreç size geçmişinizi gözden geçirme fırsatı verecektir. Geçmişteki hatalardan ders alabilirseniz hatalarınızı bu aldığınız dersler doğrultusunda düzenleyebilirsiniz. Satürn'ün eğer düzenlerseniz de Satürn'ün olumsuz etkilerinden kurtulma şansınız olacaktır. Bu dönem ektiklerinizi biçme dönemi olacak. Bu nedenle de geçtiğimiz 1,5 yıl içinde neler ektiniz, neleri eksik bıraktınız, bunları gözden geçirmeniz gerekecek. Doğum haritalarında Satürn retro olanların tanıdıkları bir enerji olduğundan bu dönem onlar açısından daha rahat geçilebilir bir dönemdir. Hedeflerinizi, taahhütlerinizi ve yapılarınızı gözden geçirmenin zamanı geldi. Temelleriniz zayıfsa bunları şimdi ele alabilirsiniz. Ayrıca çok hızlı hareket ediyorsanız bir gerçeklik kontrolü almanız da mümkün olacaktır. Gerekli bir hız tümseyi kılık değiştirmiş bir nimet olabilir. Satürn son tur için Balık burcuna geri dönecek. Ruhsal gelişiminiz ve enerjik sınırlarınız üzerinde düşünün. Kendiniz için ayağa kalkıyor musunuz yoksa hala başkalarının sizi ezip geçmesine izin mi veriyorsunuz? Eğer hala hayır demekte zorlanıyorsanız bunu bir telafi dersi olarak düşünün. Satürn'ün gerilemesinden etkilenen yaşam alanları, Satürn'ün doğum haritalarınızda yönettiği evler, Oğlak Burcu'nun olduğu yer ve Satürn'ün şu anda geçiş yaptığı ev tarafından yönetilen alanlardır. Örneğin 7. evinizde Oğlak Burcu varsa başka bir deyişle yükseleniniz Yengeç Burcu'ndaysa ve Satürn şu anda 6. evinizden geçiyorsa Satürn gerilemesinden en çok etkilenen yaşam alanları ortaklıklar ve müzakereler, yani 7. ev ile ilgili alan iş anlaşmazlıkları, rutinler ve sağlık 6. ev olacaktır. Mevcut projelerinizi düzenlemek veya eski projelere geri dönmek çok başarılı olabilir bu dönemde. Yepyeni projeler tercih edilebilir. Bu sadeleştirme ve yeniden yapılandırma zamanıdır. Satürn 13 Temmuz'dan 27 Kasım 2025'e kadar geriliyor olacak. 13 Temmuz'da Satürn Koç burcundayken gerilemeye başlıyor. Burada hedeflerinizi, taahhütlerinizi ve yapılarınızı gözden geçirmenin Zamanının geldiğini farkına varacaksınız. Temelleriniz zayıfsa bunları şimdi ele alabilirsiniz. Çok hızlı hareket ediyorsanız da bir gerçeklik kontrolü almanız da bu dönemde mümkün olacak. Gerekli bir hız tümseyi kılık değiştirmiş bir nimet de olabilir sizin açınızdan. 1 Eylül'de Satürn son bir tur için Balık burcuna geri dönmüş olacak. Ruhsal gelişiminiz ve enerjik sınırlarınız üzerine düşünün. Kendiniz için ayağa kalkıyor musunuz yoksa hala başkalarının sizi ezmesine izin mi veriyorsunuz? Bunları kontrol etme zamanı. Eğer hala hayır demekte zorlanıyorsanız da bunu telafi dersi olarak düşünebilirsiniz. Satürn'ün Balık burcunda retro yaptığı dönemde bilgi ve becerilerinizi güncellemek için mükemmel bir zaman olacaktır. Ruhsal hedefleriniz hakkında daha derinlemesine bilgi ediniyor. Yarım kalmış işleri de tamamlıyor ya da amacını aşmış uzun vadeli projeleri bitiriyor olacaksınız. Bir sorunla uğraşmayı yarım bıraktıysanız veya zar zor başladıysanız da bu ona geri dönmenin zamanı olabilir. Bir projeyi düzenlemek ya da detaylandırmak için uygun bir dönem olacaktır. Bununla birlikte özellikle maneviyat dinlenme zamanı veya duygusal sağlık arayışıyla ilgili belirli arayışların amacını veya uygulanabilirliğini de sorgulayabilirsiniz. Dinlenme, düşünme ve ara verme zamanlarına yaklaşmanın yeni yolları olabilir. Bazen durgunlaştığınızı, ertelediğinizi veya belirsizlik içinde olduğunuzu hissedebilirsiniz. Balık burcundaki Satürn'ün bir duruma kendini adamakta zorlandığı da biliniyor. Bunun nedeni de Balık burcunun suyu en saf ve en ham haliyle temsil etmesidir. Satürn Balık burcunda gerilediğinde de bu su burcunu kendi iradesine karşı zorlamadan bu burcun sahip olmadığı yapıyı yaratmak isteyecek. Bu nedenle karmik kaderinizi hissettiğiniz zamanlar yaşayabilirsiniz. Bu aynı zamanda doğru yolda olduğunuzu hissedeceğiniz anlamına da geliyor. Satürn gezegeni gerilemesinde sizi sorumlu tutan katı bir ebeveyn sahibi olmaktan çok da farklı olmayan güçleri beraberinde getirecek. Satürn sizi hayatınızın temel yönleri konusunda sorumlu tutacak ve belki de bazı önemli kararlar verme konusunda biraz sert davranabilir. Satürn gerilemeye başladığında ertelediğiniz veya ertelemekte olduğunuz şeylerin üstesinden gelmek için bir itici güç alacaksınız. Retro zamanları geri çekilmek ve tamamlanması gerekenleri tamamlamak için kullanmak en iyisi olacaktır. Unutmayın ki Satürn baş öğretmendir.
Bize öğrenmemiz gereken konuyu mutlaka öyle ya da böyle öğretir. Geri hareketinde öğrenmediklerimizi tekrar öğrenme fırsatı verir. Dersimizi almazsak bizi acı çekmek zorunda bırakarak olgunlaştırır. Dersimizi alırsak da bize mutlak bir hediye bırakır. Hepinizin ve ülkemizin dersini almış olmasını diliyorum. Satürn 27 Kasım'da direkt konumuna geçecek ve 14 Şubat 2026'da da Koç burcuna yeniden girecek. 13 Nisan 2028'e kadar burada kalacak. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız, kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de YouTube şimdi hype diye bir şey çıkartmış. Ona rastlarsanız da lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum ve kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.